Çok özür dilerim Seray Hanım. Ben sizi kurtarayım diye söyledim düğünü.
Takma canım kafana. Ne var, çıkarım bir iki dolanır geri gelirim.
Aslında düğüne gitmek istediğinizi düşünmüştüm.
Ne zaman?
Dün o şişman kadın geldiğinde. Sanki ona bir farklı bakıyordunuz.
Nasıl bakıyordun?
Ne bileyim. Özlemiş gibi belki.
Çiko Dileği mi?
Çiko Dilek. Aa, bak bu bile ne kadar ilginç. Aslında merak ediyorum nasıldınız gençken? Mahalleniz, arkadaşlarınız.
Aslında çok güzel bir mahallemiz vardı bizim. Belki de hayatımın en mutlu olduğu zamanlardı o zamanlar. Etrafımda hep gerçek arkadaşlarım vardı. Mine, Dilek'in ablası, Çiko'nun. <laughs> Her anımız beraber geçerdi onunla. Sırdaşımdı, kan kardeşimdi, her şeyimdi.
Hiç bahsetmediniz ondan. Sonra ne oldu peki?
Sonra? Sonra bir gün büyürsün. <laughs> Yani bazen bir günde büyürsün. Bize de işte öyle oldu.
O düğüne gitmeniz lazım Seray Hanım. Hem mahalleden arkadaşlarınız sizi görünce kim bilir ne kadar sevinir. Bir iki gazeteci de yollarız. Güzel PR olur hem.
Bilmem ki.
Hiç yapmacık bir magazin haberi gibi de durmuyor.
Doğru valla. Hayır işi gibi bir şey. Seray Söyler eski mahallesindeki arkadaşının düğününe katıldı. <laughs> İyi olur. <laughs>
<laughs> O zaman hemen birkaç telefon ediyorum ben.
İyi, hadi et bakalım. Ben de hazırlanayım.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.